Kivy derslerimizin beşincisine hoş geldiniz arkadaşlar. E, bu derste kısa bir konu anlatacağım. E, resim ekleme. Uygulamamıza nasıl resim ekleriz? Bunun için ben internetten şu şekilde dört adet resim indirdim arkadaşlar. Bunları uygulamamıza ekleyeceğim. E, resim nokta p y ve uygulama nokta k v adında iki tane dosya oluşturdum. Dosyanın adını neden uygulama K V yaptım? Yani neden farklılar onu birazdan göstereceğim. Şimdi bu iki dosyamı editörümle açıyorum. E, resim P Y dosyamın içeriğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada tanımadığınız bir şey yok. Daha önceki derslerde anlattığımız yapılar. Onun için bunları tekrar anlatmayacağım. Zaten anlayacaksınız baktığımız zaman. Burada farklı olarak arkadaşlar e, uygulama nokta k v dosyamı e, burada Builder'la bu dosyamın içine çağırmadım. Çünkü eğer temel app sınıfını miras alan sınıfınızın adı uygulama nokta k v dosyanızla, yani e, tasarım yaptığınız dosyanızla aynı ise Kivy bunu otomatik olarak çağırıyor. İsterseniz resimleri nasıl yerleştireceğimizi görelim. E, resimleri ben e, resim grid layout'u miras alan resim sınıfına yerleştireceğim arkadaşlar. Onun için öncelikle bunları bildiğiniz gibi bu kodumu yazıyorum. E, bu bir grid layout'u miras aldığı için hemen şöyle iki sütundan oluşsun diyorum arkadaşlar. Daha sonra resimlerimi ekliyorum. Eklemek çok kolay arkadaşlar. İmaj yazıyorum. İmaj yazarken e, ilk harfinin büyük olduğuna dikkat ediyorum ve ilk harfi tabi büyük olduğu için I ile yazılıyor arkadaşlar. İmaj. Ve buraya da eklemek istediğim resmin kaynağını yazıyorum arkadaşlar. Tırnak içinde yazacağım bunu. Eğer arkadaşlar e, bu dosyalarınızla resim dosyalarınız aynı dizindeyse, ben de ikisi hepsi masa üstünde. Bunları bu şekilde sadece isimleriyle resim bir nokta J P G bu şekilde çağırabilirsiniz. Ama farklı dizinlerde ise buraya dizinin adını da başına eklemeniz gerekir. Şimdi ben bunu bir kopyalayayım arkadaşlar. Bunu dört defa yapacağım çünkü. <clears throat> Resim iki nokta P N G. Resimlerimin uzantıları farklı olmuş. İnternetten indirdim bu resimleri arkadaşlar. Resim dört nokta P N G. Evet, gördüğünüz gibi resimlerimi uygulamama çağırdım. Bu dosyayı bu şekilde kaydediyorum.
Burada başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar grid layout olduğu için normalde biz buton eklediğimizde ne yapıyordu? Bu kolon, e, pardon, sütun ve satırlara sırasıyla yerleştiriyordu. Bu sefer de ben resimlerimizi yerleştirdim. Böyle iki tane Python logosu, bir Kivy logosu, bir de Linux'un logosunu seçtim. Siz internetten başka resimler veya kendi resimlerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Ee, bu bölümde bir de göstereceğim şey arkadaşlar. Hep gördüğünüz gibi bu arka planımız hep siyah oldu. Şu anda gördüğünüz gibi Linux Penguin'imiz de tam siyah olduğu için gözükmüyor. Bir de bu arka planın rengini değiştirmeye göstereceğim. Onun için P Y dosyamızda daha önce görmediğimiz bir sınıf eklemem gerekiyor. From kivy core nokta window import window. <clears throat> Windows sınıfımı eklemem gerekiyor. Daha sonra Windows sınıfını arkadaşlar bunu arka plan rengini değiştirmek için kullanacağım. <clears throat> Window. Window yazarken arkadaşlar e, şurada ve şurada baş harflerinin büyük olmasına dikkat ediyoruz. Window nokta clear color eşittir. R G B A kodlarımızı yazıyoruz arkadaşlar. Daha önce bundan da bahsetmiştik. sıfır nokta beş virgül sıfır nokta beş virgül sıfır nokta beş virgül bir. Bu şekilde diyelim, bakalım nasıl olacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi arka plan rengimiz bu sefer gri bir renk oldu. Resim mesela penguenimiz şu anda daha güzel gözüküyor. Daha farklı renkler de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela sallıyorum şunu bir. Şunu da bir yapalım, bakalım nasıl olacak. Bu sefer de böyle pembe bir renk oldu. Evet, bu şekilde bu arka plan rengini de değiştirebiliriz. Bu dersimiz bu şekilde kısaydı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.